Merhaba değerli öğrenciler. Bildiğiniz gibi ben Ferhat Gökhan Kırdağ. Erciyes Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden 2010 yılında mezun olduktan sonra çeşitli kurum ve kuruluşlarda 6 yılı aşkın süredir Türkçe ve Edebiyat öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Zaten Türkçe konularını anlattığımız kadarıyla zaten beni yakından tanıyorsunuz. Bugün edebiyatla konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Yani lise düzeyinde KPSS'de edebiyatla ilgili bütün öğrenciler bu videoları dinlediklerinde başarılı olma şansları oldukça yüksek. Şimdi edebiyatın ilk konusuyla başlayacağız. Güzel sanatlar ve edebiyat. Başlığımız bu. Şimdi güzel sanatlar için edebiyatın yerine bir bakalım. Güzel sanatlar ne demek, edebiyat ne demek ve edebiyatın bunlar için kadar değerli olduğunu görelim. Şimdi güzel sanatlar olarak düşündüğünüz zaman diğer eserlerden ne farkı var? Ne farkı var diğer eserlerden? Güzel sanatlar, bakın, insanda coşku ve estetik haz uyandırır. Yani bir eser olarak gördüğünüz herhangi bir şeyde güzel sanatlar estetik uyandırır, coşku uyandırır insanlarda. Güzel sanatlar için yapılan en iyi sınıflamaya baktığınız zaman bunları malzemelerine göre, yani kullanılan malzemeye göre yapılan sınıflama en iyisi. Böyle bakabiliriz olaya. Şimdi peki biz bunu neye göre düşüneceğiz? Bir, fonetik sanatlar. Yani dille ilgili olanlar. İki, plastik sanatlar. Plastik dediğimiz şekil vererek, bir maddeye şekil vererek. Yani mesela heykel düşündüğünüz zaman bir plastik sanattır. Ama edebiyat fonetik sanattır. Bu şekilde bakın olaya. Dille ilgisi var mı? Onu düşün. Şimdi heykelin, mimarinin, bunun dille ilgisi var mı? Hayır. O zaman plastik sanat. Plastik zaten kolay şekil alabilen bir madde. Oradan düşünün. Yani. Oradan ayrımını yapın. Şimdi sesle ilgili ise dediğimiz gibi fonetik sanatlar ya da görüntüyle ilgili bir maddeye şekil vererek yapılan sanatlara ise plastik sanatlar dendiğini zaten kolayca anlardınız. Şimdi güzel sanatların genelinde plastik malzeme mi var? Evet. Ama edebiyat ve müzikte ses var. O zaman diyeceğiz ki müzik fonetik sanat mıdır? Evet. Edebiyat fonetik sanat mıdır? Evet. Neden? Sese dayalıdır. Bu şekilde ayırt edeceksiniz edebiyatı.
Edebiyatın malzemesi ne hocam? Edebiyat bakın kelimelerle, sözcüklerle gerçekleştirilen bir dal, bir sanat. Etkinliği aslında. Bakın güzellik var içinde. Hep güzel diyorum. Bu kelimeyi unutmayın. Çirkin bir edebiyat olamaz. O zaman yağdı yağmur, çaktı şimşek, sen de mi şair oldun eşek ifadesinin çok mükemmel bir sanat olması lazım. Neden olmadı? Hani edebiyatın malzemesi kelimelerdi hocam, siz yanlış mı söylüyorsunuz? Hayır. Bakın diyorum ki ekleme yapıyorum. Ve edebiyat dille gerçekleştirilen bir güzel sanat etkinliğidir. Kelimeleri o zaman ben rastgele iki tane kelimeyi yan yana getirip sana edebiyat diyebilirdim mi? Onların estetik haz uyandırması, onların bir arada uyumu, onların güzel olması edebiyatı edebiyat yapar. Edebiyatın amacı nedir? Edebiyatın amacı nedir? Biz ne söyledik? Coşku, estetik haz uyandırmak. Bunu neyle yapacak? Dille yapacak. Şunu diyebilir miyim? Edebiyatın asıl amacı güzel sanatların en önemli ögesi olan estetik zevk duygusunu dil aracılığıyla gerçekleştirmektir. Sana birisi derse ki yazılıda veya herhangi bir yerde edebiyatın asıl amacı nedir derse çok basit bir şekilde şunu söyleyebilirsin. Güzel sanatların en önemli ögesi neydi? Estetik zevk. Edebiyat bunu dil aracılığıyla yapar dersin, geçersin. Edebiyatta fayda sağlamak. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir kitap yazayım, tamam mı? Bir kitap yazayım, para kazanayım. Edebiyatın amacı bu olabilir mi? Hayır. Maddiyat yani fayda. Amaç ikinci plandadır. Amaç olarak yani para kazanmak, fayda sağlamak, bir yerlere gelmek, kitaplarla tanınır olmak, bunlar tamamen ikinci plana düşer. Edebiyatın tanımına, konusuna ya da bir eseri ele alış yöntemine bakalım. Şimdi duygu ve düşünceleri söz ya da yazıyla etkili ve güzel bir biçimde anlatılmasına edebiyat denir. Tekrar ediyorum. Duygu ve düşüncelerinizi ne yapacakmışsınız? Sözle ve yazıyla anlatacaksınız. Etkili ve güzel bir biçimde anlatacaksınız. Buna edebiyat diyeceksiniz. Edebiyat o zaman ne anlatır? Duygu ve düşünceleri anlatır. Nasıl anlatır edebiyat? Söz ya da yazıyla. Bunu ne şekilde, nasıl gerçekleştirecek? Etkili ve güzel bir biçimde gerçekleştirecek. Buna edebiyat denir. Edebiyatın edebiyat olması için belli şartlar vardır. Bunları görmüş oldunuz. Tanımından hareketle. Tamamen yoruma dayalı bir şey bu. Ezberlenmez.
Köken olarak baktığımız zaman edebiyat sözcüğünün Arapçada edep sözcüğünden türediğini söylemek mümkün. En genel kabul bu şekilde. Edebiyat sözcüğünü kim kullanmıştır? İbrahim Şinasi. Tanzimat döneminde İbrahim Şinasi kullanmıştır. Şiirden, şimdi şiirden diyorum. Şinasi'den önce edebiyat diye bir şey yok muydu? Vardı ama edebiyat olarak ifade edilmiyordu. Ne diyorlardı? Şiir ve inşa. Yani bakın, eğer ki bildiğiniz nazım birimleri var. Bunlardan yola çıkarak nazmın ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Şiir demektir. Bunlara eğer ki dizeler halindeyse şiir deniyordu. Normal düz yazıysa inşa diyordu insanlar, edebiyatçılar. İnşa ne demek? Düz yazı demek. Nesir olarak da bilebilirsiniz. Edebiyatın konusuna baktığınız zaman zaten dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Bakın. Bir yazar olsun ya da şair olsun, ortaya koyduğu eserde ele alıp işledikleri şey ne olacak? Edebiyatın konusu olacak. İstiklal Marşı'nın konusu nedir? Bu ülkenin nasıl kurulduğundan bahseder. Konusu nedir? Bağımsızlıktır. Bunları anlatır. Doğru mu? Doğru. Demek ki her edebi eserin bir konusu var mıdır? Vardır. Konu nedir hocam? Tekrar eder misiniz? Ederim. Yazar ve şairlerin ortaya koydukları eserlerde ele alıp işledikleri şeydir. Yöntemine baktığınız zaman bakın, dil ürünlerini, bütün özelliklerini bakın. Tarih akış içinde bilimsel olarak incelerseniz de edebiyatın yöntemini oluşturursunuz. Yani dil ürünlerini, bütün özelliklerini bilimsel olarak incelediğinizde edebiyat bunu yöntem olarak seçmiş dersiniz. Diğer bilim dallarıyla ilişkisine bakalım. Diğer bilim dallarıyla ilişkisine. Mesela edebiyatın temel ögesi olan dil, diğer bilim dallarından bağımsız olma ihtimali var mı? Hayır. Çünkü neden? Nasıl anlatacağım ben? Şimdi felsefeyle, psikolojiyle, bakın sosyolojiyle, tarihle, coğrafya, ekonomi, bütün bilim dallarıyla hatta edebiyatın ilişkisi vardır.
Araştırmacılar diyor ki, edebiyat araştırmacıları, yazarın yani hayat hikayesini, biyografisini bu yazacaksam ben diyelim Mehmet Akif Ersoy'un biyografisini oluşturmak istiyorsam ne yapacağım? Tarihten yararlanmış olurum. Ben şu anda yaşıyorum. Geçmişe döndüğüm zaman tarih olmaz mı bunlar? Mehmet Akif Ersoy'u Mehmet Akif Ersoy yapan diyelim Taceddin Dergahı'ndan bahsedeceksem ne oldu? O ortamın anlatacaksam sosyolojiden yararlanmaz mıyım? Ben Mehmet Akif Ersoy'un tamamen aklıma geldiği için örnek veriyorum. Çanakkale Şehitlerini adlı eserini nasıl yazdı, nasıl bir ruh haline büründü diye düşünsem karşıma psikoloji çıkmaz mı? Çıkar. Bunu böyle düşünün. Yazarı etkileyen tabii ki toplumsal, siyasal, felsefi görüşleri de diğer bilimlerin yardımıyla ortaya çıkar. Edebiyatın tarihi ve önemine bakalım. Niye bu kadar önemli bizim için edebiyat ve tarihi? Yani edebiyatın bizim için ne önemi var? Ve edebiyat tarihinin bizim için ne önemi var, ona bakalım. Şimdi edebiyatın önemini zaten biliyoruz. Biz duygularımızı, düşüncelerimizi haz uyandıracak şekilde anlattık mı? Tamam. Ama edebiyat tarihi bunu nasıl katkı sağlar edebiyata? Bakın şimdi. Peki düşünce yapısını, kültür ve uygarlık birikimini yeni kuşaklara aktarır. Edebiyat tarihi olmazsa tamamen atıyorum 2000 yıl önce yaşamış olan Metehan'ı anlayamazsın. Veya Göktürk kitabelerinde yazılmış olan o metinleri anlaman için sen edebiyat tarihinden yararlanmak zorundasın. Bunları düşün. Yeni kuşaklara aktardık. Böylece ne yaptık? Kuşaklar arasında köprü kurduk. Ben şimdi edebiyat tarihi olmasaydı nasıl anlayacaktım Göktürk kitabelerinin oradaki mücadelenin ne olduğunu? Ben bunlardan ders çıkarabilir miydim? Hayır. O zaman yeni kuşaklar, yani biz daha iyi, daha doğru, daha güzeli bulamaya edebiyat tarihi açısından baktığınız zaman bana yardımcı olur mu? Evet, olur. Edebiyat tarihinin işlevi neymiş o zaman? Geçmişle kuşaklar arasında köprü kurup yeni kuşakların daha iyi, doğruyu, güzeli bulmalarına yardımcı olmaktır. Şimdi bizde Tanzimat dönemine kadar tezkireler vardı. Yani alt düzey gibi düşünün. Ama bir tarih boyutunda ele alınmıyor.
Çok kuvvetli eserler değildi yani. Tezkire neydi? Şairlerin o hayatlarını, hayat hikayelerini anlatıyorlardı. Biyografinin değişik hali. Öyle söyleyeyim. Diyelim ki Fuzuli anlatılıyordu. İşte Nefi anlatılıyordu. Tanzimat dönemine kadar. Yani bundan 100 yıl diyelim 1500'lerde yaşamış Fuzuli geliyordu. Nefi 1700'lü yıllarda tezkire yazıyordu, anlatıyordu. Ama sadece bir şairin hayatıyla kısıtlıydı bu. Tezkirenin bu yüzden edebiyat tarihinden daha alt düzeyde kalmasının sebebi bu. Ama mesela başlıca edebiyat tarihi yazarlarımıza baktığınız zaman Ziya Paşa, Mehmet Fuat Köprülü, Agah Sırrı Levent, Ahmet Hamdi Tanpınar, Nihat Sami Banarlı, bunlar gibi isimler çok değerli edebiyat tarihçileridir. Peki dil insan ve toplum hayatına nasıl katkı sağlar? Dil. Bakın dil, kültür, edebiyat ilişkisine bakalım. Şimdi dil, insanların duygu düşüncelerini, düşlerini, hayallerini, özlemlerini, isteklerini anlatma aracı değil mi? Başka türlü anlatma şansımız var mı dilden başka? Hayır. Kültür peki dilini, dinini, ülküsünü da insanların ortak duygu düşüncelerini bize anlatmıyor mu? Anlatıyor. O zaman şöyle diyebilirim ben. Dil bir ulusun temel taşıdır. Dil kültür değerini geleceğe taşıyacak. Edebiyat da bunun bir ögesidir. Yani edebiyatın temel ögesi ne olacak o zaman? Dil olacak. Şimdi dil edebiyatın temel ögesi ise edebiyatta ne olacak? Kültür birikimidir. Bakın edebiyat daha büyük. Kültürün kendisi kültür birikimidir. Dil de bunun anlatıcısıdır, temel ögesidir. O zaman dil, kültür ve edebiyat birbirini tamamlar. Yani dili kültürden, kültürü edebiyattan üçünü birbirinden ayıramazsınız. Metin ne demek? Metin ne demek? Bir yazıyı, bir şekli, yani bu anlatım ve yazım özellikleriyle oluşturan kelimelerin tamamına metin diyorum. Tekrar ediyorum. Bak metin elime aldım bir tane bir sayfa var, üzerinde bir yazı var. Burada baktığınız bu yazıyı siz eğer şekil, anlatım ve yazım özelliklerini tamamını değerlendirdiğiniz zaman buna metin diyorsunuz. Edebi metin ne olacak o zaman? Edebi metin metinden ne farkı var?
Ne farkı var? Edebi metin insanların duygu düşüncelerine bakın, özlemlerini, dileklerini estetik duygular ölçeğinde, estetik ölçüler içinde anlatır. Okuyucuda güzellik uyandırır. Bunlara edebi bir eser denir. Ben size bir kağıda güzel bir Orhan Veli Kanık şiiri yazarım. Bir kağıtta yan tarafına da şöyle bir şey söylerim. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Sen de mi şair oldun eşek ifadesi yer alır. Güzel bile okusanız metin edebi değil. Neden? Çünkü bende bir haz uyandırmıyor ki bu. Bir estetiği yok. Ama sol sütununda anlatamıyorum şiirini görseniz Orhan Veli'nin bir estetik haz uyandırır. Çünkü güzel bir eser meydana gelmiştir. Demek ki edebi metinde estetik ölçü önemli. Güzellik duygusu önemli. Edebi metnin özelliği nedir? Buna bakalım. Edebi eser okuyan kişiyi etkileyecek arkadaş. Başka çaresi yok. Ben okuduğum zaman bir şeyler hissetmem lazım. Etkilenmem lazım. Anlattığı şey güzel olacak. Anlatımı da güzel olacak. Anlatımı güzel, düşüncesi sağlam, bir de özlü olacak. Bak, çok büyük özellikler lazım edebi metin olması için. Konusu ait olduğu toplumun ve yazıldığı dönemin özelliklerini yansıtacak. Edebi metin olması için. Yani Halide Edip Adıvar'dan örnek verelim mesela. Tamam mı? Vurun Kahpeye adlı eserini düşün. Yaşadığı dönemde bu kişi, yani Halide Edip'ten bahsediyorum, dönemin özelliklerini yansıtan bir eser meydana gelmiş. Anlatım da güzel, sağlam, özlü, etkileyici. Bak, edebi metin olur. Eser zamanın süzgecinden geçtikten sonra toplumsal olarak, yani toplumca anlaşılıp beğenilecek. Yani hala toplum bazında etki uyandırmaya devam edecek ki edebi metin olsun. Şunu demiyorum mesela, sabun köpüğü gibi gelip geçen yazarlar yok mu? Bazen çıkıyorlar işte. Bir satır bir kelime yazıyor. Ünlü olduğunu zannediyor işte. Yani neymiş efendim? Herkesi memnun edemezmişsiniz de pizza değilmişsiniz. Şimdi bu saçmalık yani. Bunun 10 yıl sonra bunun kalıcılığı yok. Duygu ve düşünceler belli bir edebi türe uygun olarak anlatılacak. Ne demek istiyorum? Şimdi roman yazacaksanız o yazdığınız romana uygun teknikte kullanacaksınız. Ben hikaye yazmak istiyorum diyorsanız tutup da 320 sayfa hikaye yazmaya çalışırsanız sizi kimse dikkate almaz. Çünkü 320 sayfa hikaye olmaz.
Ya da roman. Romanın da kendine göre özellikleri var. Konudan konuya kopup gitse, geri dönüşler falan çok saçma olsa öyle olur mu? Olmaz. O zaman demek ki ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz burada? Ne olacak burada? Duygu ve düşünceler belli edebi türe göre uygun olarak anlatılacak. Eğer bakın estetik ölçüler içinde bir sanat yapamıyorsanız siz burada edebi metin yazamazsınız. Edebi eser estetik ölçüler içinde belli bir sanat anlayışıyla yazılır. Edebiyat ve gerçeklik konusuna bakalım. Dış dünyadaki tüm nesnel varlıklar, koşullar, durumlar gerçek midir? Evet, gerçektir. Edebiyat peki dış dünyayı, insanı ve insana özgü özellikleri kurmaca yoluyla dile getirir mi? Evet. Anahtar kelime vurguladığım üzere neymiş? Kurmaca. Edebiyat demek kurmaca demek. Yani sanatçı dış dünyayı olduğu gibi veremez. Sanatçı bunu kendi süzgecinden geçirir, değiştirir, yorumlar. O zaman olur. Yoksa her gördüğünü yazan adam sanatçı olamaz. Bu paralelde şöyle bir tanım çıkar mı? Sanat ya da edebiyat bir nevi gerçekliğin yorumlanarak anlatılmasıdır. Şimdi ben sanatçı olmadığım için karşımdan geçen bir aracı, siyah renkli bir araç görüyorum burada. Araç yavaş yavaş geldi, kırmızı ışıkta durdu derim. Bunun hiçbir sanat özelliği olmaz. Ama adam onu öyle bir yorumlar ki, senin gözünde öyle bir canlandırır ki, öyle bir yorumlar ki sen buna, aa ya bu nasıl oldu dersin. İşte sanatçı özelliği, sanatçı vasfı budur. O yüzden zaten sanatçı kavramımız bizim güçlü olması lazım. Burada bir şey daha var. Edebiyat bunu yaparken gerçekten uzaklaşmayacak. Gerçeği yorumlayacak. Yani şunu demek istiyorum. Yolda kırmızı ışıkta gördüğü aracı alıp da gökyüzünde uçuyor demek mantıksız olur. O zaman edebiyat yaşamdan kopmuş olur. O yine yerde olacak. Yine orada kırmızı ışıkta durup gözünde canlanacak. Sadece anlatım özgün olacak. Anlatmak istediğim bu. Konumuz burada tamamladık. Bir diğer konumuz coşku ve heyecana dile getiren metinler konusu olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Konumuza tekrar geri dönelim. Konumuza geri dönelim. Şöyle.
Edebiyat konusunun bu ilk konusu, yani edebiyata giriş konusunda karşınıza gelirse bir soru gelir. Ha, yazılılarda gelir kesin. Sınav bazında düşünüyorum ben. AYT bazında söylüyorum. Bu konudan soru gelmez, yazılıda gelir. Yaptığımız yorumları bu şekilde tekrar ederseniz bu konudan herhangi bir yerde karşınıza gelebilecek soruları çok rahatlıkla yaparsınız. Bakın, Türkçe ve edebiyat çok güzel dersler ama çabuk unutulan dersler. Biliyorum zannedersin, soruda afallarsınız. Dikkat edin. Bu konular önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa bana Facebook hesabımdan, Instagram hesabımdan yönlendirebilirsiniz. Gökhan Kırdağ adıyla yazdığınız zaman zaten karşınıza çıkarım. Mutlaka eski konularınızı da gözden geçirin. Dediğim gibi Türkçe çok çabuk unutulur, edebiyat çabuk unutulur. Sık sık tekrar yapın, notlar alın. Mutlaka soru, soru, soru.